Aga.
Hello darkness my old friend.
Benim topu falan olmuş.
I come to talk with you again.
Tere te tere tere te.
This, this, like.
Bak Fatih, bana bir tane item düşmüş Sky Blue Flower diye. Şey yapılıyor.
Evet. Ha.
Renk yapılıyor. Mavi renk.
Tam tutuyorum ha.
Açık mavi.
Şey yapın, boya istiyorsanız şu strange plantler var ya, onları alın.
Aynen, onlardan toplamamız lazım. Da onlardan ben hiç görmedim şu ana kadar.
Ben de sadece bir tane çıkmıştı, yanlışlıkla ne yaptığımı hatırlamıyorum, şu an yok. Ha bir de şey, boyacı da yeni boya satıyor mezarlık biyomu varken.
Aa iyi lan.
Ben bir eve mezarlık getireyim de.
Şunu öldürebilir miyim buradan? Ve uf oğlum MLG.
Ya nereye TP'ledi beni ya?
<clears throat>
Map harbi çok büyük.
Evet. Sağlam büyük.
Tik.
Selam fool.
Az. Kerem şey ne Kerem Fatih.
Ne var?
Geldiğim yoldan gidersen geriye doğru orada spor bulabilirsin bu arada. Orada bıraktığım
Sen soldaki chest'i açtın mı abi? Onu söyle.
ne?
Solda chest var, onu açtın mı?
Hayır. Görmedim bile.
O zaman git aç. Dur ben şimdi tamam.
Aa şey buldum. Queen Bee yeri buldum. Geleceğiniz mi?
Biz öyle yapıyormuş.
Işınlanma şeyim yok ki.
Geni keserim.
Bekle, bekle abi geleceğim iki dakika.
Bir de siz Kerem'le kesin.
Şey
Biz zaten Fatih'le kestik ya.
Fatih de var burada.
Tamam işte siz kesin.
3 kişi aynen alırız biz.
Maksat kayıt olsun.
Aynen.
Geldim.
Bir dahaki gece de şey yaparız. Skeleton keseriz.
Olur.
Bekle full.
Sap.
Yakışıklıymış full, beğendim.
Fatih bak üstümde spor var, git al bak işaretliyorum.
Alperen.
Alacağım, dur bekle.
Bak işaretledim map'ten.
Ben kutu açıyorum.
Oğlum bu işaretleme şeyi harbiden güzel olmuş bu arada ha. Useless değil yani. Kullanılıyor.
Ne oldu lan?
<clears throat> Kim shotgun kullanıyor lan öyle? Of of.
Ben shotgun buldum. Kerem sana bir hediyem var.
Nedir?
Şunu al. Giy şunu.
Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Bu ne ki lan? Bir Minecraft.
Onu saatlik yap giy. Giy onu.
Aa anne slime. Bebeklerini gene vahşice katletmek zorunda kaldım.
Giydim de bu ne yani?
Hadi arıyı kesek, hadi arıyı keselim.
Tamam dur, Marble biyomuna geldim. Burada chest bulursam açayım. Bulamazsam geleceğim.
Invisible Potion mu?
Bunu kullanabilirsin.
Invisible Potion.
Orada bir şey mi vardı? Yok. Tamam, burası bomboş çıktı. Gidiyorum. Bak şuraya doğru gidin.
Kesecek misin?
İşaretlediğimiz yer şurası. Şey, Queen Bee'nin olduğu yer.
Ben aşağı doğru gidiyorum. Neresi?
Aşağı doğru gitmeyin oğlum.
Bir kere başlayalım.
Kaçıyorlar lan bebek slime'lar. Dur bunları öldürmeyeyim.
Bebek.
Peki.
Yani iki tanesini öldürdüm de.
Alp, sana shotgun atayım istiyorsan.
Ha. Yok. Gerçi kaç
Tamam.
Ya ne oluyor ya?
vuruyor?
15.
Olabilir de olmayabilir de bilmiyorum.
Hocam.
Ölmezsin. H'ye bas Kerem, H'ye bas.
Ya bastım ya.
F. TP iksirin var mıydı? Kerem?
Kerem.
Bilmiyorum. Hangisi ki?
Evde bulursun belki.
Wormhole mu?
Aynen.
Evet.
Varmış.
Gel TP at. Biz giriyoruz Queen Bee'ye.
Nasıl açayım? Şöyle. Nasıl açayım?
Üzerine sol tık.
M'den aynen. M'ye bas.
Hayır.
Başlayabiliriz.
<gasps> Yanlışlıkla kırdım lan. Neyse.
Cemal öldürürüz.
Bu ne?
<clears throat> Kerem Dodge'u ataklarını yoksa öldürsün.
Hayvana bak.
Gerçi Fatih'e vuruyor ama.
Doğru dostum.
Hayvan vay.
Lak girdi lan bana.
Aa, bana vurmaya başladı. Aa, kanatlarını çırpıyor muydu lan bu?
Aha kaplumbağa lan. Yakalayacağım.
Pet Turtle mı?
Abi yakalanmıyor ya. Hayır pek değil, normal şey. Öldürdüm.
Lan git. Ya da hayvan.
Buraya
<clears throat> Kaç canı kaldı ya? 300.
Öldü.
100, 100, 100 öldü. Ne düştü?
Bak şimdi. Al şunu. B-Net düştü. B-Vex düştü. Bottle Honey.
O lan bana bir ok gelmiş.
Evet.
Şey hayvan.
Honey Comp'u giysem mi acaba?
Balıktan balta isteyen var mı?
O arı o örtüyor lan bu ya.
Yani aratan balta düştü bir de.
Aa, gene mi aynı şey düştü ya? Kötü olmuş o.
Ara atan balta bu ama yalnız.
Ara atan balta mı?
Evet. Şimdi kimin her potion'u yok? Bende şey var. Bottled Honey var.
3 tane var.
Bende 29 tane var ufaklardan. 50'lik verenlerden.
Kerem sende var mı?
3 ta
Al. Senin olsun.
Kerem'e ver aynen.
Oğlum iskeletlerden, yani bu daha doğrusu Javelin düşüren iskeletlerden kemik düşmesi gerekmiyor mu?
Bilmem bakayım.
Cebinde top.
Mantıken gerekiyor.
Kemik şeye düşmüyor mu? Dungeon'da.
Bilmiyorum. Yani dungeon'da da düşüyor da burada da düşmesi gerekiyor.
Ama onda dungeon'a gidelim ya. Bura boş. Aa kahve düştü lan bana.
Değil oğlum.
Aa harbiden bana kahve düştü lan.
Kalp buluyorum ben. Ha.
Ama kalp çok var. Ha dur sen bulamadım burada oldu.
<gasps> Oh, uf, Allah'tan suya düştüm. Burası da boş. Kim yiyor ulan o kadar damage'ı?
Ne oluyor be? Ben buldum.
Şu sağa gidelim. O üstte bir şey var mı lan? Yok gibi. Aşağıya devam ya. Aa, bir tane daha Sky Blue Flower geldi.
Onu kullan.
Kullanırız. Ha, aşağıda büyük bir yer var. Bu Forest'ta şey çıkıyor değil mi? Yeşil bir tane ore çıkıyordu. Adını unuttum. Garip bir adı vardı.
Mix'ini galiba.
Geldim.
Bir tane daha Queen Bee yeri var bu arada. İstiyorsanız gelin.
Kesin siz neredesiniz? Ben çok uzaktayım size ya.
Abi bu dilek balonlarının ne işe yaradığını ben hala anlamadım bu arada.
Kalp düştü lan şeyden. Ne?
Neylerin?
Şu dışarıda balonlar uçuyor ya geç olunca.
Ha.
Anime.
Onların ne olduğu şeyde de yazmıyor. Wiki'de falan da yazmıyor.
Harbi mi?
Anime işte.
Şekildir o zaman sadece ya.
Evet.
Ama yeni gelen her şeyi yazmışlar. Bunlar yazmıyor.
Anime.
Garip.
Belki bize özeldir o yeni gelen şeyler. Buralar boş. Buradan soldan gidelim ya.
20. 25.
Ay, sağ altta büyük bir yer var. Da boğulacağız burada.
Kaz üstü.
Kazdım kazdım.
Fatih hala sporlardan gerekiyor mu?
Hepsinden çok gerekiyordu ama hepten hep bulamayız yani, çok zor.
Ne bulamayız oğlum, ben bir sürü atladım lan, almadım o kadar da.
Ma alsana onları. Sana da lazım.
Ne bileyim. Aa, üstte kalp kristali var lan.
Ben hiç bulamıyorum aga. Kaç tane oldu bakayım? 25. Yok aslında bulunuyor lan.
Göremiyorum hiçbir şey. Aa.
Boğulacağım burada.
F.
Thug Life. Çok.
Oha. Aşağısı o kadar büyük mü lan? Lan zıplanmıyor şuradan ya. Anlamadım. Aa, buradaki peri harbiden life kristali gösteriyor ha. Bir tane kırmızı peri geldi. Bize gördüğümüz life kristali gösterdi.
Kehanet doğruyu söylüyorsa Ketotu doğrudur.
Buraya.
Gene büyük kocaman bir yere geldik.
Alp.
Ha?
Skeleton'u kesek.
Dur bekle.
What's up fool?
Aa, chest. Hiçbir şey çıkmadı ya, inanılmaz.
Abi chest.
Flare gun çıktı sadece.
Tu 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 tu.
Milyon ya. Are you stupid or what?
Osmanlı'nın Mehmet Marşı'nı söylüyorum kardeşim.
Kıs kıs geliyor.
Var mı bir sorun?
Kötü.
Oh. Aa, lava gelmiş lan yine.
Double jump'a ihtiyacı olan var mı?
Galiba yok.
Ama bu şey hani sadece double jump değil, bir de bir süre uçmanı sağlıyor.
Olur.
Spectre Boots mu?
Yok şey Tsunami yine battle.
Ben roket boot alacağım zaten ya, ben istemiyorum.
Tamamdır.
İsteyebilirim.
Burada iki tane life kristal var hala ya.
Almadım ben.
Tamam.
Şuradaki chest'i alalım ya. Hızlayalım.
Dızlar. Mi dızlar.
Kim vuruyor be?
Aa, üstte bir tane daha chest var.
Situational Potions.
Aha, Magic Mirror buldum. Oh yeah. Bayağı iyi oldu. Kerem al, recall potionlarımı sana atabilirim.
Buraya kim geldi? Burayı kim keşfetti?
Nereye?
Benim olduğum yeri.
Bakayım bir.
Ben gitmemişim. Ben senin üstünü keşfetmişim.
Can sen mi geldin buraya?
Ben gitmişim ben.
Ayı, sen şey almış. Ayı.
Aa! Lan!
Lan bu nereden geldi?
Yanlışlıkla. Kerem kaç. <laughs> Kerem kaç. Ya da bir TP atsın keselim aynen.
Ben geldim, ben geldim. Ben geldim.
Kesin şu hayvan.
Nerede bu?
Yalnız biraz dar.
Geri nerede? Geri nerede?
Bak yukarı gelin yukarı. Burada. Burada kesin işte oğlum.
Hayvan
Küçük bir ya. Ha iyi fikir aslında, evet.
Goblin'e ev lazım bu arada. Ev yok diye yukarı gelemiyor.
Tamam onları hallederiz.
hayvan hayvan öküz. Şşş. Yavluk.
Al bunlar çıktı.
<clears throat> Kolaydı.
Harmful Bee Gun ne lan?
Bilmiyorum, onlar çıktı işte.
Kötüymüş.
Ha burada kalp var. Kalp kalp.
Nerede lan?
Benim aşağımda. Aşağı kaz görecek.
Ha.
Kerem senin kaç canın var? 220. Benim kaç canım var? 220. Ben iki tane daha kullanacağım.
Şey Kerem Kerem.
Kerem git onu sen al.
Kerem.
Nerede ki? Ne?
Honeycomb kime düştü? Honeycomb.
O ne kan? Ben de o.
Bende yok.
Bak kullanacağım onu.
O ne ki onun? Bilmiyorum.
Vurulduğunda arı spamlıyor.
Nasıl lan?
Bak onu kullan. Hani zaten var.
Şey nerede? Kalp.
Bak benim aşağımı kaz burada. Aşağımı kaz.
<clears throat>
Bak orada. Neyse ben kaçar.
Kim bana vuruyor?
Ya bu ne ya? Elevator'ın yanına geldik.
Balıkta iyi para var bu arada. 12 gold kastım 5 dakikada.
Oha.
Şu.
Aa flare gun.
Can gel şu skeleton kes Allah aşkına.
Unutmuştum geldiğini.
Dur 3 dakika sonra geliyorum. Şu potun süresi bitsin.
Ya full musun oğlum ya?
Balık önemli.
Uşağım. Uy uşağım.
Aa minecart. Aa Fatih senin dediğin minecart bu mu lan?
Minecraft.
Baksana bir bana.
Bir Minecraft mi?
Ne Minecraft'ı lan?
Minecraft diyorsun.
Tamam.
Bu oyunu oynarken Minecraft'in adı
Vagon demek.
Tamam.
alınmaz.
Hangi vagon?
Aa yeşil bir tane peri geldi. Vurdum gitti. Neden?
P sesi var son.
Yanlışlıkla vurdum.
Şey, dungeon şey neredeydi?
Yanlışlıkla vurdum ama.
Dungeon ha sağdaymış. Sağda değil mi dungeon? Ha?
Solda yok evet.
Tamam.
Oğlum aldığım life kristal gelmemiş. Nerede lan?
Envanterini doldur.
Ha tamam. Yerdeymiş oğlum.
Ha Wormhole Potion lazım.
Bende iki tane var. Aa yeşil peri gene geldi. Aa bir yere götürüyor.
Onu takip et.
Dur peri bekle.
Ne çok bal var ya.
Bal. Ballısın oğlum.
Aa, Life Crystal'ı götürdü lan. Ana. Oha. Galiba bunların hepsi şey götürüyor. Life Crystal'ı.
Sandığa götürüyorlar. Gördüm.
Bak kaybolacak şimdi peri. Aynen gitti.
Burada ray var lan.
Evet, oraya hiç bir boka gitmiyor galiba. Ama tahmin ettiğim raysa sonu lava gidiyor. Ona göre. Eğer sağa gidersen tabii, solda hiçbir şey olmadı.
Aa bir tane şey buldum. Sky. Temple.
Kay blok.
Can sen ne yapıyorsun lan?
Sky.
Balık tutuyorum.
Aa, skeleton.
Uşakçı olmuş.
Bon düştü mü ondan mesela? Aynen düştü galiba, bakayım. Yo.
Abi o lazım. Kemik.
Ne lazım?
Kemik.
Gerek bana lazım zaten.
Sen de bayağı lazım. Sen ne yapacaksın mal?
Armor. Oğlum bir şey diyeceğim.
Mal ha, o şey yok.
Bir sesler geliyor, bir saniye. Biri garip bir şey atıyor gibi.
Full var işte.
Ha, hayalet sesi.
Bak Crimson daha iyi.
Hayalet galiba lava düştü, onun sesi.
Ay Crimson daha iyi değil mi?
Ne?
Crimson daha iyi değil mi?
Öyle ama o Bone Armor şey veriyor. %15 ranged damage.
Şuş abi.
Onu kullanmak daha mantıklı. 4 tane defans yerine ise.
Evde ışınlanma iksiri var mı? Yanınıza geleceğim.
Yok canım. Bak gel şey kesek biz.
Tamam.
Şey kesek onu.
Bende 2 tane var, eve gideyim bir tanesini bırakırım.
Tamam ben gidiyorum o zaman.
Tam keselim bir dakika, şu eşyaları boşaltayım.
Üstüm bu.
Dur oğlum, biz siz kesmeyin. Duydunuz mu?
Kendine de TP atın o zaman siz.
Ha aynen. Siz gidin, biz size TP atarız.
Evet.
O süreye kadar duralım burada. Bunlar lavda yanmıyor mu diyecektim. Yok oldular bir anda. Aa, Night Vision Helmet çıktı.
Ama düşün helmet mi?
Bildiğin. De bunun armoru düşüktü galiba.
Lava düştü.
Aynen 4 armor veriyor. Aa, materyal lan bu.
Yanıyorum. Su su.
Eye of Cthulhu'yu ne yapacaksınız lan?
Para vermesi için kes.
Ha. Burası neymiş böyle? Aa, Temple buldum.
Temple bulduk. Alo. Şş. Hey hop.
Evet.
Tam o yeri işaretli dursun, ileride işe yarayacak o.
Jungle'ın üstünde temple var zaten. Bizim soldaki.
Aa, tuzağa basmış biri.
Şşş.
Kerem dikkat et ha, orası tuzaklı. Ne oldu Fatih?
Tuzak.
Jungle'ın üstünde zaten temple var, söyledim ya ilk başta.
Fatih Kerem onları çarpma çarpma. Heh tamam gittiler, bekle.
Ne?
Bak şu Wormhole Potion'un orada şey var ya, bir tane pressure plate var, onu kır.
Öleceğim lan.
Bak dur map'ten işaretleyeyim.
Şu mu? Şu mu?
Şu şu şu. Bak işaretledim map'ten olduğu yerde.
Şu mu?
Bak şu, bak ateş ediyorum ateş. Bak tam ateş ettiğim yer.
Gör.
Çıkıntı var.
Gördüm.
Onu kır. Orası değil lan. Onun üstünü üstünü.
Neresi lan?
Heh. Tamam şimdi geç.
Ha. Şurada da var. Neyse boş ver.
Onları başka zaman gelince temizleriz. Oraya illa gideceğiz zaten.
Ben buradan çıkamam yalnız.
Neden?
Tamam çıktım.
Çıkarsın oğlum, niye çıkamıyorsun?
Ya yandım yine.
Aa bir şey vuruyor. Ha. Arıymış. Hornet. Hudson Hornet. Ya her yerden bir damage yiyorum ya.
Alo, bana TP atabilirsiniz.
Gittiniz mi?
Ben buradayım.
Benim envanterim dolmuş.
Ben hala iksiri arıyorum şu anda.
<clears throat> Tamam atalım. Daha can gitmemiş daha oğlum, bekleyelim.
Ha.
Oğlum pot yok ki.
Ne potu? Yürüyerek git oğlum.
Şimdi ama neyse ben Fatih'in yanına gideyim. Yürüyerek.
2 tane var. Birini Kerem'e atacağım, biri bende. Aa yok lan, 4 tane olmuş. Dur eve geliyorum ben. Kerem al sen bunu, sen Fatih'in yanına git.
Ya ben de gitsem eve.
Tamam eve gel, üstünü temizle falan. Gel gel.
Kalkış.
Şuraya bir tane chest koyacağım. Şu chest'e her şeyimi boşaltacağım ya.
Boşalt.
Lan chest koyacak, neyse üste koyayım.
Tsunami in babalık.
Oh. Burada ne önemli var?
Bekliyorum aga. Abi bir dakika, bir şey diyeceğim. Neyse yok ya, bunu kullanmıyorum.
Wine ve sporlar falan var. Jel var, jelleri alayım.
Aga aklıma şey geldi, dur.
Wormhole Potion bir tane alayım.
Şu portala girin, portala girin, portala girin, portala girin, portala girin.
Ben daha giremem, bekle.
Hani girilmiyor.
E'ye bas, sol tık yap.
Üstümü boluş.
Cobweb'ler kalsın. Okey.
Yapıyorum.
Sağ tık yap, sağ tık.
Gitti portal.
Nerede portal?
Abi ben kullanınca o zaman gidiyormuş. Tamam.
Can al TP şey chest'te vardı bak.
Test yapmaya çalış.
Sol üstte chest var ya onda.
Tamam.
Bir de gece değil ki şu an.
Oluyor oğlum.
Gece olmasına daha çok var oğlum, olurken gideriz.
Tamam.
Bir saniye, şu an sabah mı oluyor gece mi oluyor?
Şu an sabah oluyor.
Gece oluyor. Pardon, ay, sabah oluyor.
Aa sabah oo oğlum.
Sabah oluyor.
Niye geldik ki o zaman?
Aa, Fuz ben buraya boşuna mı geldim?
Evet boşuna gitmiş. Biz de boşuna çıkmışız madenden.
Sikeyim.
Aa dur hazır.
Hala bekleyeyim o zaman.
Bir şey diyeceğim. Kalpler nerede? Heh buldum. Tamam 280 canım oldu benim. Güzel.
İyi ben eve dönüyorum o zaman ya. Oğlum boşuna kullandık ya.
Fatih şu komp nereye takılıyor?
Hangisi?
Şu combo var ya. Spike ha hani komp.
Ha şey sağda equipment var bak. SC bas en sağda equipment yazıyor.
Direkt sağ tıkla envanterinden takıyor zaten.
Ha, tamam.
Evet o da oluyor.
Bir şey diyeceğim, ben evi genişleteyim biraz. NPC'ler gelsin.
Yürek releases bees after taking damage.
Damage'in. Damage'in.
Stone brick'ler nerede?
Öldü.
Gerçi var mı ki?
25 vurmuş lan bu.
Aa yoyo var lan bir tane. Ha benimki daha çok vuruyor.